Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Hayırlı günler olsun inşallah. Bugün ilk işim, sabah kalktım, ilk işim şu güzellerimi bir sulamak oldu. Olacak, daha yarısını sulamadım. Şöyle sizlere bir paylaşayım, göstereyim dedim. Bunlar benim güzellerim. Şu kılıç çiçeğim. Gördüğünüz gibi. Şu da köşede kırıldıydı, öyle kökünü sökmedim. Patlamış yeniden. Sardunya. Dışarıda da yağmur yağıyordu bugün. Şöyle bir de dışarıyı göstereyim size. Aksaray altmış sekizde iki gündür şöyle yağmur yağıyor. Çok güzel bir yağmur yağıyordu. Ama kara çevirmiş, karışık yağıyor şu anda. Yani Mart kapıdan baktıracak, kazma kürek yaktıracak. Şu anda karıyla karışık yağmur yağıyor. Çok da soğuk. Allah'ım işe gidenleri, çalışanları da güç kuvvet versin. Ya Rabbim, karşıda da inşaatta çalışıyorlar şu soğukta. Ya Rabbim bol kazanç ver, sağlık, sıhhat ver, güç kuvvet ver. Kurban olduğum Allah'ım. İşlerini güçlerini rast getir cümlemizin ya Rabbim. Gördüğünüz gibi şu anda kar yağıyor Aksaray'a. Oo, acayip soğuk. Şurası da bizim binanın terası. Terası dediğim kamelyası. Aşağı katın arka tarafında kamelya var böyle. Oo, dondum.
altmış sekiz Aksaray Büyük Bölcek Mahallesi'nden karlı ve yağmurlu bir günden herkese selamlar, sevgiler olsun. Camı kapatıyorum, dondum. Bir de şu çiçeklerimi göstereyim dedim size. Bu da topraksız suda yetişiyormuş. Bambu çiçeği. Şunu da İrem yeğenim doğum günümde aldı. O çiçeğin adını bilmiyorum ne olduğunu ama çok güzel bir çiçek. Şu da eşimin doğum günü hediyesi. Begonya bu da. Şunlar da burada yarı kuru, yarı canlı, neydi belirsiz duruyorlar. Şu bulaşık bardakları da görmeyin bu arada. Götürüyordum. Buraya koydum. Çiçekleri bir çekeyim diye aklıma geldi. Koydum, mutfağa götüreceğim bunları da. Şöyle koyayım da. Kızlar yatıyor daha. Ben de çiçeklerimi bir sulayayım, sağımı solumu toplayayım diye düşündüm. Çiçekleri sularken de sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar görüşürüz inşallah. Lapa lapa kar yağıyor vallahi, bildiğin lapa lapa yağıyor. Gerçi biz Nisan ayında da yağdığını gördük. Bereket yağıyor. Allah'ım sana binlerce şükür ya Rabbim. Sularımız ne hep çekilmişti, az kalmıştı. Rabbim kimseyi daraltmaz. Oo, gittikçe hızlanıyor. Merhaba arkadaşlar. Tekrar ben geldim. Bugün azıcık ıspanağım vardı. O çürümesin diye şöyle azıcık hamur yoğurdum. Börek yapacağız. Bugün de canımız börek istedi. Gözleme. Onun içi için ıspanak yapacağım. Ispanaklarımı yıkadım. Burada suyunu sızıyor. Gördüğünüz gibi. Şuraya da patates koydum. Patates haşlanıyor. Kızlar patates istedi. Patatesli iç yapacağım. Bir de ıspanaklı iç yapacağız. Ben şimdi bu hamurumu yoğurdum şöyle. Un, tuz, su. Bir şey katmadım. Mayasız hamur. Şimdi bunları bezeleyeceğim, koyacağım. Bunlar dinlenirken de içlerimi hazırlayacağım. Ispanağımı doğrayacağım.
Dün, dün Rafet börek yaptı. Buradan Rafet'e de selam olsun. Rafet dün börek yaptın, canımı istettin. Ispanaklı börek. Bugün de ben yapıyorum. Dün Rafet börek yapmış. Onu da görünce canımız istedi. Bugün dedim şöyle hem yemek olsun, değişik bir şey olsun. Gerçi bizim evde değişik bir şey olmaz. Hamur her gün yapılıyor da. Şöyle bezelerimi alayım ben. Hamurum dinlenirken de içlerimi hazırlayayım. Tavada yapacağım için şöyle küçük küçük alayım. Şöyle bir çıkarayım önce hamurumu. Bugün de kameramanım Tuana. Ay, o nasıl esnemeymiş. İninden yeni mi çıktın?
Ne çıktı?
İninden yeni mi çıktın? Tezgahın üstünden de hamur kayıp gidiyor elimden. Tahta koymuyorum.
İrem abla. Bir baksana.
Şöyle küçük küçük böleyim. Bezelerimi yapayım. Tavaya göre.
Bilgisayardan film izliyordum. Kapatmışım mı diye baksana.
Dur ben hemen kapat da git.
Açık bırakmışım mı diye sordum.
Şöyle ben bezelerimi yapayım arkadaşlar. Sizin değerli vaktinizi almayayım.
Kapatmışsın.
Küçük yapıyorum işte tavada yapacağım için. Ben unlayayım, leğenime koyayım. Tekrar görüşürüz. Şöyle hamurlarımı bezeledim arkadaşlar. Üstüne laylon örttüm kurumasın diye. O burada dinlenirken ben de şöyle içlerimi hazırladım. Ispanak doğradım, soğan doğradım şöyle. Bir tane domates doğradım, baharatlarını attım, tuzunu attım, yağını döktüm. Ispanaklı içimiz hazır. Karışacak, karıştırmadım sulanmasın diye. Şimdi yaparken karıştırayım. Şurada da bizim vitaminsizlerin soğansız ıspanaklı içi var. Şöyle de patatesi kavurdum. Baharatını attım yine karabiber, kimyon, toz biberini attım, salçasını koydum, yağını attım. Aynı bunlara da aynı baharatları attım. İçlerimiz hazır. Şimdi böreklerimizi yapmaya başlayacağım. Şunu da Mürvet komşum çıtlık toplamış gelmiş. Ben sizde boğazından geçmemiş, bana çıtlık göndermiş. Ellerine sağlık Mürvet yengeciğim. Ellerin dert görmesin, geçmişlerin canına değsin. Sirkeli suya ıslattım, şöyle güzelce temizlemiş, tertemiz, ellerine sağlık. Bir de temizlemiş göndermiş canım benim.
Sirkeli suya ıslattım şöyle. Bu da burada ıslanıyor, yıkanacak. Böreklerimiz bittikten sonra yıkayayım, suyunu sızsın. İçlerimiz de hazır. Hamurumuz da hazır. Tavamı da şöyle koydum, altını yaktım ocağımın. Şöyle oklavamı da çıkarayım şuradan. Şu pişirecek şeyimizi de çıkaralım. Şimdi Bismillah diyelim. Haydi. Ay. Besmelemizi çekelim. Bu arada kızlar da acıkmış, sabah kahvaltıda az yediler. Besmelemizi çekelim. Böreğimizi yapmaya başlayalım. Şimdi kameramanımı da çağırayım. Bu arada dün evvelsi gün benim doğum günümdü. Eda kızım da şöyle bana tripod almış. Ellerine sağlık. İnce fikirli, düşünceli kızım benim. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum buradan seni. Çok çok öpüyorum. Hepinizi öpüyorum yavrularım. Tripod için de çok çok teşekkür ederim. Bugün kızımın aldığı tripodundan çekeceğiz. Tabii ki ben ayarlayamadım. Rabiş'i bekliyorum ayarlasın diye. Evet arkadaşlar. E, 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 a, e, e, demişsin. Yufkalarımı açtım. Kızlar çok acıkmışlar. Onlarınkini önce bir yapayım, pişsin şu soğansız ıspanağı. Onlar bir yesin, gözlerinin önü açılsın.
Şu, hangisini istiyorsun teyze? Şunu mu?
Herhangi bir kağıt, orada kağıtlar var ya. Şu tepsinin üstüne koy da altı şey hamur olmasın diye. Sen pişeni onun üstüne koyalım. Sakin ol ya.
Evet, çıkarttım. Yağı da çıkartayım. Yağlayacağız mı? Onun için mi istiyorsun yağı?
He he.
Çatala gerek yok. Şöyle yağlayayım. Şöyle ucunu açıp.
Yağla da orada yarım vardı ya.
Ha, yarım mı?
Geçenki he yağladığımız. Böreğimizi yapmaya başladık arkadaşlar biz. Dediğim gibi kızlar çok acıkmış. Şöyle hemen atıvereyim, onlar bir yesin. Gözünün önü açılsın. İkişer ikişer tavada yapayım, küçücük zaten. Buradan da Havana ablacığıma, Lütfiye Bölükbaş'a, Saniye'ye, Dudu'ya, hepsine ayrı ayrı selam gönderiyorum.
Alet.
Öpüyorum sizi hepinizi. Tabii ki beni tanıyan herkese de selam gönderiyorum. Lütfiye demişsin ya, Şasin yengem öldü, bize selam gönderen de yok diye. Bizim selamı selamdan saymıyor mu canım? Çok çok selamlar, hepinizi öpüyorum. Yaza geldiğinizde inşallah beraber de böyle yapıp yiyeceğiz, Allah nasip ederse.
Havan ablacığım özellikle sana çok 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 selam, çok öpüyorum. Benim bu videoda azıcık şey oldu. Teşekkür videosuyla selam videosu gibi oldu. Öbürünü ne yapayım? Neyli yapayım?
Neyli var Neyli var?
Bir taneyle doyma. Patates var. Patatesinden ıspanak.
Ispanak yerim ya.
Patatesi mi yiyeceğim?
Şu an.
Biz böreğimizi yapmaya devam ediyoruz. Bir yandan yapıyorum, bir yandan yiyorlar. Dediğim gibi karnı doyanın gözü açılıyor, konuşmaya başlıyor. Yiğit Toş'um da acıkmış. Ta okulda yediğiyle duruyor yavrum herhalde. Hiçbir şey yemedi. Değil mi?
Ama yemiyor.
Oğlum çok mu acıktın sen?
Çağırıyoruz da neden yemiyorsun?
He, çağırıyor, yemiyor. Ondan sonra da acıkıyor.
Ha?
En sevdiğim bu oldu çünkü.
He, o ağzını sarmadı onu. Babası kılıklı.
He. Börek mi canın istiyordu? O yerim ben seni. Ben hissettim senin börek canın istediğini, onun için yapıyorum. Sen ne yiyeceksin Tuana? Sana kalmadı.
Börek. Ne yiyebilirim? Börek.
Kalmadı işte.
Bana ne?
Pişeni yediler.
Bana ne?
Öyle bir yeniden hamur mu yoğurayım sana?
Yoruyorsun ya.
Sonra düşüreceksin.
Siz gelin diyor çocuk, yolunu buldu işte. Çocuk da şaşırıyor o gün, diyor ki dayısı evde ya, bunlardaydı ya.
He.
Ben de okuldan alıp geliyorum. Hala bize gidelim de diyor. Biz de sen dayımla otur, ben de yanınızda oynayayım diyor.
Bir şey söyleyeceğim İrem abla.
Ne dayıdan geçebiliyor ne de benden geçebiliyor.
Yiğit o kadar içemez, dayım kızıyor.
İçsin bir şey olmaz, daima buradan selamlar.
<laughs> Ne alaka? Ne alaka şimdi?
Şimdi yemek yemeyince yasak değil mi? Yemek yiyince içebilir değil mi?
Sen yokken dayı, dayı sen yokken e, çocuğuna bir sürü kola ve gazoz veriyorum değil mi Yiğit?
Yaşasın kötülük de.
Yaşasın. Çak. Uzaktan çak.
İrem, İrem, yaşasın kötülük de. Yiğitimin boşu bir daha bitsin de bir daha yesin oğlum. Bu Tuana'dan önce bitirdin mi? Abo bir de oynuyor.
İtinayla sağlıksız çocuk yetiştirilir.
Niye sağlıksızmış bak hele bir.
<laughs> Hayır, ben kendi açımdan diyorum.
Mis gibi.
Ama şaka yapıyoruz değil mi?
Tabii.
Gösterelim.
Anneyle babanın izin vermediği hiçbir şey yapılmaz onlar olmayınca.
Sadece yemek yediği için ödüllendirdik değil mi?
Evet. İki tane börek yediği için.
Tam niye uzattınız bu kadar? Ben konuyu açalı iki saat oldu.
Sen konuyu açtın diye konuşmuyor ki biz.
Bay bay et Yiğit.
Bir konuşmayın da ağzınıza çakacağım ha.
Abo niye?
Şimdi
Çok ayıp ama.
İşte.
Evet duydular.
Ne diyor?
Çok ayıp, çok yaramaz bir çocuk diyecekler.
Ne diyor?
Arkadaşlarım da duymuştur diyor. <laughs> Hadi bir özür dile.
Demedim ki. On, onlara demedim.
Özür dile hadi. Benden özür dile o zaman.
Onlar, sana da demedim ki.
Kime dedin düşeyim?
Kimseye.
Kendine mi? Havaya mı dedin?
Yok, hiç kimseye demedim.
Havaya mı dedin sen? Oh.
Şu lambaya dedim.
İyi ki de. Saçmaladım, farkında mısın?
Ağzını kırarım lamba.
Ispanaklı böreğimiz bitti arkadaşlar. Şey içimiz. Şimdi de şimdi de patatesliye geçtik.
İçimizde. İyi patatesli hiç sevmem.
Aman ya, şunu da. Çok güzel olur oğlum.
Şehnaz, Şehnaz abla seni evden ko- kovmak istiyorum.
Neden?
Şaka, şaka yaptım şaka.
Hey.
Ne yapıyorsun ya?
Durma durma. Bir de şöyle göster. Ne gülüyorsun lan? Abu? Niye gülüyorsun? Söyle de biz de gülelim. İyi ki de.
Tripod çok güzel ışık veriyor.
Tabii ki de benim güzel kızım aldı onu.
Bunlar altı yüz lira falandı biliyor musun? Gittikçe fiyatı düşmeye başladı, evet.
İyi ki de. Niye?
Bir aralar çok modaydı bu.
Dur. Ne gülüyorsun lan? Çekil.
Gül lafını gül gülden
Onu öyle tutacağım. <laughs> Tepelerim duruyor. Şunu kapat. Ona gerek yok ki. Şu ışığı yakıver.
Ay.
Yiğit. Sakin ol. Sakin ol oğlum.
Teyze. Ay diyorum, sen de sessiz sessiz yandan ay diyorsun. <laughs>
Şu şeyle beceremiyorum çevirmeyi. Pişirgecine.
Pişirgeç ne?
Şu pişirgeç şu. Elimle alışmışım.
Teyze bugün size pankek yapayım.
Tamam.
Pan pankek yap. Oo, pankek çok severim anne.
En kısa zamanda Tuana'dan pankek geldi. Pankek değil misin?
Ha.
<laughs>
Pan.
Pankek videosu gelecek arkadaşlar.
Pan. <laughs>
Tuana'dan özel.
Özel mi? Ne alaka?
Özel video. Pankek yapacaksın ya.
He.
Ben de yumurtalı sarısı yapacağım videoda. Yumurtalı sarısı.
<laughs> Yandım alan keki.
Yumurtanın sarısı üç bin iki yarısı.
Onun aslına gidemedik. Niye yandım anam olduğunu öğrenemedik ama.
Yumurtanın sarısı üç bin.
Bilmiyorum. Satsam on beş lirası.
Yumurtanın sarısı üç bin iki yarısı.
Kız çek şunu tepemden.
<laughs>
Abo yanmış Tuana. Tuana.
Ya ben ne yaptım?
Sen böyle yapan işi işte.
Ben ne yaptım?
Yumurtanın sarısı üç bin iki yarısı.
Yarısından fayda yok. Kaş gel gece yarısı.
Ağzıma musluk dolmuş gitmiş.
Kapatayım mı?
Ebru yanık olsaydın şu yanığı sen yerdin Ebru.
Yanık olsaydın yanığı sen yerdin. <laughs>
Yanık olsaydın demedim. Olsaydın şu yanığı sen yerdin dedim canım. Bizimkiler acıkmış, sesi soluğu çıkmıyor arkadaşlar.
Ne?
Sen neyle yiyeceksin paşam böreğini?
Sadeli.
Patatesli mi?
Sade.
Sade mi? Tamam. Pişince ben seni çağırırım, oldu mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, böreğimizi yaptık. O işi de bitirdik. Şimdi sıra Onur'la ben de börek yeme sırası. Elindekiler ne?
Çekiyor.
O yanda değil.
Bilmiyorum, kargo gelmiş adıma.
Ha. Ben de çöp sandım da onu içeri nereye getiriyorsun diyorum. Böreklerimiz de şöyle
Baba şu, şunu verir misin çok lazım.
oldu gördüğünüz gibi.
Patlıyor ya.
Ben ellerimi yıkayayım.
Patlıyor.
Bir de ben oturayım, karnımı doyurayım.
Oo, ne kadar da.
Şöyle bir gözümün önü açılsın, cana geleyim.
Bu ne?
Bilmiyorum onu.
Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımda kalın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.